Öncelikle Apple Store'dan veya Google Play Store'dan VitaDock uygulamamızı indiriyoruz ve telefonumuzun Bluetooth özelliğini açıyoruz. Uygulamamıza giriş yapıyoruz. Burada karşımıza iki seçenek geliyor. Hesabımız yoksa VitaDock'a kayıta basıyoruz. Hesabımız varsa hesabım var sekmesine tıklıyoruz. Uygulamaya yönlendiriliyoruz. Burada ilk olarak hesap ayarlarını yapmamız isteniyor. Adımızı giriyoruz. Uygulama hakkında ipuçlarını görebiliyoruz. Uygulamanın ana sayfasında ilk çıkan bilgiler daha önce ölçüm yapıldıysa onların bilgilerini göstermektedir. İlk olarak cihazlar sekmesinden cihazı telefonumuzla eşleştiriyoruz. Sağ üst köşeden kişisel ayarlarımızı yapabiliriz ve diğer seçenekler Apple Sağlık, Yardım, İletişim, Veri Koruma gibi bilgiler yer almaktadır. Daha önce ölçülmüş bilgilerimizi buradan mavi oka tıklayarak görebiliriz. Günlük olarak buradan bakabiliriz. Vücut yağ oranımız, su oranımız, vücut kitle indeksimiz, her türlü bilgiyi burada görebiliriz. Haftalık olarak, aylık olarak, üç aylık olarak ve sene olarak seçenekleri var. Haftalık olarak baktığımızda vücut kitle endeks oranı, yağ oranı, kas oranı, su oranı gibi ayarlarımızı görebiliriz buradan. Eski ölçümleri de bu şekilde aşağıya inerek inceleyebiliriz. Baskülümüzde ölçme işlemi yapmadan önce hafıza, cinsiyet, yaş ve boy ayarını yapmamız lazım. Bu yüzden baskülümüze dokunarak baskülü etkinleştiriyoruz. Ve şimdi ayarları yapabiliriz. Ortadaki tuşa dokunarak kiloyu geçiyoruz. Öncelikle hafızayı ayarlıyoruz. Ben P sıfır ayarladım. Şimdi cinsiyeti ayarlayabiliriz. Erkek, kadın. Sıra boyumuzda. Boyumuzu da ayarlıyoruz ve yaşa geliyoruz. Yaşı da ayarladıktan sonra tamam diyoruz. Ve şimdi ölçüm işlemi için tartımız hazır hale geldi. Ve tartıya çıkıyoruz. Ölçme işlemi tamam ve şimdi diğer ölçülerimiz ölçülüyor. Vücut kitle endeksi, kalorimiz, yağ oranımız, kas oranımız, su oranımız ve kemik ağırlığımız. Tekrar baskül bu şekilde aynı ölçümleri gösteriyor.